Herkese merhaba. Bugün Ahmet'le size bir oyun tanıtacağız. Oyunumuzun ismi Pentago. İki kişiyle oynanan siyah ve beyaz taşlardan oluşan harika bir akıl oyunu. O zaman başlayalım Ahmet. Sen seç bakalım hangi grupsun?
Ay ben ee, siyah seçiyorum.
Tamam, ben de beyazım o zaman. Ee, Ahmet bir taş seçecek ve başlayacak. Ahmet taşını al. Taşını al. Taşını koydun.
Döndürüyorsunuz bir de.
Taşını koydun, ardından döndüreceksin. Dört farklı masa var.
Evet.
İstediğin masayı döndürebilirsin ve istediğin yere taşını koyabilirsin.
Bir de oyun zor ama. Arkadaşlar bir de oyun biraz zor.
Zor mu?
Evet.
Hamle yapma sırası bende. Ben de beyaz taşımı kullandım, koydum ve çevirdim. Buradaki amaç beyaz taşların beş tanesini yan yana, alt alta, dikey veya yatay olarak yan yana dizmem. Ve Ahmet'in beş tane siyah taşı yan yana dizmesine engel olmam. Ee, Ahmet çevirmedin, çevir.
Arkadaşlar ee,
Taş koyulduktan sonra çevrilmesi gerekiyor.
evet.
E, şimdi sıra bende. Beyaz taşımı yerine koydum ve çevirdim.
Hmm.
Hem Ahmet'in taşlarını yan yana dizmesini engelleyeceğim. Hem de kendi taşlarımın beş tanesinin yan yana gelmesini sağlayacağım.
Ben de eledim Dilara.
Evet, koydum ve çevirdim. Ahmet çevirmeyi unutuyorsun. Daha dikkatli ol.
Ay tamam.
Evet.
Dilara'cığım ben de çevirdim. Şöyle çevireyim. Tamam.
Çevirdin. Evet, sıra bende. Ee, üçledim taşımı ama çeviriyorum. Çeviriyorum.
Ben de bir tane koydum. Şurayı çevireyim.
Evet. Ahmet Efe, istersen dolu olan masayı çevir. O zaman daha iyi olabilir. Evet, Ahmet beni engelledi ama ben yine koymaya devam ediyorum ve çeviriyorum. Ve Ahmet'in beşli yapmasına engel olmaya çalışacağım.
Arkadaşlar ben şu anda burayı engelledim.
Evet. Bütün olasılıkları düşünüp taşımı koyuyorum ve çeviriyorum.
Dur Dilara.
Oyunun kuralları çok basit ama oyun fazlasıyla kafa karıştırıcı ve dikkat isteyen bir oyun.
Evet. Evet. Doğru. Dilara'cığım doğru söylüyor.
Ahmet'i koyduktan sonra çevirmeyi ihmal etme. Çevir.
Arkadaşlar e, doluyu da çeviriyor ama doluyu çevirin hep.
Evet, çevir. İhtimalleri düşünüyorum. Burada e, önüm kapandı. Ahmet'in de önünü kapatmalıyım. Onun ihtimallerini de düşünmeliyim. E, ben şurada oynayacağım ve taşı çevirip şu şekilde yine üçledim ama beş tanesinin yan yana gelmesi gerekiyor. Ahmet Efe beni engelledi tekrar.
Arkadaşlar ben ben onu engelledim.
Ahmet Efe beni tekrar engelledi.
Çevirdim.
E, çevirdim. Ben tekrar çeviriyorum. Tekrar olasılıkları yaratmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar e, tabii ki de ben şurayı da engelledim.
Evet. Ahmet Efe bir yandan engel yaparken beni, bak beni engellerken bir yandan da olasılıklarını düşün. Çapraz olasılıklarını düşün. Alt alta olasılıklarını düşün ve yan yana olarak olasılıklarını düşün. Kazanmaya odaklan. Evet, ben de e, çevirdim, koydum ve çevirdim.
Evet. Hamleni yap ve çevirmeyi unutma. E, Ahmet hamlesini yaptı ve çeviriyor. Evet, olasılıklarımız da gitti maalesef. Şöyle koydum, çeviriyorum. Evet. Şuradaki taş beyaz olsaydı kazanmış olacaktım ama maalesef önüm kapanmış.
Arkadaşlar ben şuraya yaptım.
Şimdi Ahmet Efe çevir, çevir. Evet. Evet, çevirdin. Üçledim. Üç, yine üç, yine üç. Ee, şurayı kapatıp olasılıkları düşürdüm. Evet.
Arkadaşlar şimdi ben e, ne yapmayı düşünüyorum? Bir, iki, üç, dur. Sonra, e, ben
Önümüz kapanmış her yerde maalesef.
bu böyle yapacağı için arkadaşlar ben e, dur ben zaten burayı siyahla kapatmışım. Arkadaşlar ben bunu böyle yaptım.
Yaptın. Ben de tekrar bu sefer ama çevirmedin. Koyduktan sonra çevirmesine dikkat edin rakibin.
Evet arkadaşlar.
Evet, ardından sıra bende. Ee, koydum ve çevirdim.
Hı.
Evet, sıra sende Ahmet Efe.
Dur Lara.
Bekliyorum. Evet. Ee, Ahmet Efe'nin olasılıklarını kapatmışız zaten. Kendi olasılıklarımızda. Çevirdim tekrar. Tekrar çevirdim.
Arkadaşlar ben zaten onun böyle yeneceğini biliyorum.
Hı hı.
Böyle yeneceğini biliyorum. Ben böyle koydum.
Koydun. Hiçbir olasılık kalmamış. Koydum ve çevirdim. Evet, çevirdim. Hı hı. Evet. Evet, Ahmet Efe çok dikkatli.
Dilara
Eğer buraya taşını koymasaydı ben kazanmış olacaktım. Ahmet çevir bakalım.
arkadaşlar bu zor bir oyun.
Evet. Yine olasılıkları düşünüp bir dakika. bir, iki, üç, dört. Maalesef burada da taş. Buradaki taş beyaz olsaydı bir, iki, üç, dört, beşleme yapıp kazanmış olacaktım.
Dilara sen yapabilirsin.
Maalesef yapamadım. Ee, sıra burada. Yine olasılıkları düşünmek zorundayız. Evet, koydum, çevirdim. İki taşımız kaldı. Hadi Ahmet Efe. Kazanan olmayacak gibi duruyor bu arada. Ben yine dört yaptım. Bir tane daha taşa ihtiyacım var. Ahmet Efe, taşların yan yana gelmiş.
Ne?
bir, iki, üç, dört, beş. Kazandın. Tebrik ederim.
Sağ ol.
Evet, bu kadar.
Arkadaşlar.